Ağzını hale koydun ya.
Oldu bak, anlaşıldı. Buyurun.
Bilmiyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size çok istediğiniz Sokak Trolleri Best of ikiyi yayınlıyoruz. Evet, çok istediğiniz, biz de madem öyle dedik bu videoya gidelim demeden önce önce bir bakalım abone misiniz değil misiniz? Eğer değilseniz mutlaka abone olun. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Ben senin kancık kelleni...
Hayati Hamzaoğlu gibi.
Ağzını hale koydun ya.
Sende rapçi tipi var ha.
Evet, rap yapabilirim.
Mesela?
Bir iki kelime gelemez evime gelemez elime geleni keyil. Birimiz elimiz özene bezene veremez alamaz olana mail. Diline badana bozamaz yapamaz yanına bitirim alın koluna değin. Yeni bina tribin ol. Gelip bıçaklan bekletmeyin eski okuluna bekletmeyin. Çekti o sıra bekletmeyin millet kelime ekletmeyin. Hep rapteyim onu hep takdim benim hatam olduğunu hep saklayayım. Verme vereyim onu ben hep katlayayım. Ben erimliyim ben hip hopluyum.
Ortada patlayan bir gırtlak var. Kim verecek bunun hesabını?
Taklit yeteneğiniz var mı diye bir sorayım önce.
Horoz taklidi yapacağım.
Nasıl horoz?
Abi şöyle.
Bir Kemal Sunal taklidi deneyebilir miyiz? Ben de bir taklit yapabilir miyim? Buyurun efendim. <laughs> Evet, yapayım değil mi?
Ya bakalım ya.
<laughs> Rıza amca nasıl? <laughs> Evet.
Çok iyiyim, siz nasılsınız?
<laughs> Ben de iyiyim değil mi?
Allah rahmet etsin.
Amin canım. Teşekkürler. Şener Şen yapabilir misin?
Şener. Ulan ne çok eşekler.
Maşallah.
Maşallah. Ula, ula anında karşı mı geliyorsunuz ha?
Aa, pokunun üstüne pokulur mu?
Pokunun pokulur mu ula? Ula yıkın ula.
Ben sana ananı zorundan.
Ağzın kapalıyken konuşabilir misin?
Bilmem, denemedim.
Bu kadeh senin şerefine emmoğlu.
Ben de yapabilir miyim bir tane?
Yapabilirim.
Tabii.
Takma saçına kır çiçeklerini, çiçeklerden daha çok güzelsin yarim. Oldu mu?
Evet. İyi oldu.
Teşekkürler. Ağzın kapalıyken konuşabilir misin? Hı hı. Konuş. Hı hı. Hı. Ya ismini bir daha söyle.
Oldu mu?
Ha, oldu bak, anlaşıldı.
Evet.
Beni seveceksen böyle seveceksin. Tamam mı ulan köpek?
Erol Taş.
Allah! Himmet! Koş ulan koş la, paralar bulduk.
<laughs> Metapen.
Liğimin kafesi, mis kokuyor nefesi.
Ben Kadir.
Hangi Kadir?
Deli Kadir.
Ulen.
Ülen ben Deli Kadir.
Akıllı olun.
Akıllı olun. Yoksa kulağınızı keserim ha.
Keser ulen.
Keserim ha.
Çok iyi.
Ulan Folemon akıllı olacaksın.
Ulan Beleman akıllı olacaksın.
Alırım aklını.
Aklırım aklını.
Ok atarım kafana.
O, ok atarım kafana.
Adam öldü.
Oh be.
Orhan Gencebay'ı sever misin?
O sever ya, biliyor.
Dinler misin şarkılarını?
Evet.
Görüştürmek istesem telefonda görüşmek ister misin? Selam söylemek ister misin?
Evet.
Arıyorum o zaman. Orhan Bey.
Kim bu ya?
Orhan Gencebay abi.
<laughs> Geliyor. Tamam söyleyebilirsin abi, buyurun. Ay şarkı. <laughs> Kim bu ya? Allah Allah. Buyurun. Evet.
Nasıl?
Güzel.
Ona sesi diyor.
Evet.
Bunu anlat dayı, bunu söyle.
Evet. Müzik sesi değil.
Müzik, müzik sesi diyor.
<laughs>
Çok berhudar ol evladım.
Evet. <laughs> Teşekkür Evet.
Berhudar ol. Berhudar.
Senin kendi yaptığın taklitler var mı?
Bir tane var aslında.
Mesela?
Orço.
Orço mu?
Aynen.
Ah.
Bu ne lan böyle?
<laughs> Bu ne la? Güzel. Çukur dizisinden falan var mı? Hı hı. Çeto mu?
Aynen. Hı hı.
Vay. Vartolu var mı?
Sokacağım tapunuza da gel tapunu al.
İsim ver diyorum. Koymun neyini anlamıyorsun?
Peki Kemal Sunal?
Kemal Sunal'ı tanımıyorum.
Yapma ya. Allah Allah.
Şu Şaban mı?
Şaban Şaban.
Ne diyordu o Şaban?
Eşol eşekler diyorum.
Ulan güdük senin ben.
Lan senin ananı avradını gelmişini geçmişini.
Yok artık.
Bir daha terbiyesizlik yapma.
Kemal Sunal tanıyor musunuz mesela?
Tanıyorum.
<laughs> Evet. <laughs> Ben Şaban değil mi? <laughs>
Ben Şaban. Değil mi?
Fena değil. Fena değil.
Çok beğendim.
Şener Şen tanıyor musunuz Şener Şen?
Ee, duydum.
Maho Ağa vardır mesela, filmleri vardır.
Tamam.
Maşallah. Haydi. Oğlum gelsene buraya. Diye böyle bir...
Deneyeyim mi?
Buyurun. Bir deneyelim.
Maşallah. Gel oğlum. <laughs> Yani bilmiyorum <laughs> ne dediniz bilmiyorum.
Cüneyt Arkın. Cüneyt Arkın tanıyor musunuz? Ben hatırlatayım.
Tamam hatırlatın.
Yıllardır vurdum kırdım ama kimsenin kalbini kırmadım. Akıllı olacaksın.
Yıllardır bir şeyler bir şeyler bilmiyorum. Tanıyacaksın falan filan.
Akıllı olun lan.
Akıllı olun lan.
Aa, ok atıyor.
Olmuş mu?
Ok attı. Güzel. Güzel vallahi çok güzel oldu.
Bize Şansal Büyüka taklidi yapar mısınız?
Evet sevgili izleyenler.
Sevgili izleyenler, bir maraton programına hoş geldiniz.
Maraton programına daha hoş geldiniz. Çarpıcı pozisyonlar,
Çarpıcı pozisyonlar,
çarpıcı goller az sonra programımızda.
çarpıcı goller az sonra programımızda sunacağız.
Erman, sen bu pozisyon için ne diyorsun hocam?
İyi, çok şahane, enteresan, mahfuz perişan, güzel.
Şimdi hoca pozisyon belli.
<laughs> Yeter artık, yeter.
Adam bak şuradan giriyor bak.
Ha, geliyor acayip, evet, evet.
Buradan geliyor hocam. Pozisyon belli ya.
Tamam yeter. <laughs>
Bakmayacaksın gözünün yaşını ya. Çakacaksın kırmızıyı ya.
Bir koyacaksın. Tamam konuştuk.
Hadi eyvallah. Hadi eyvallah.
Haydi güle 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 güle.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ ol, siz de iyisiniz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Önce şunu sorayım. Taklit yeteneğiniz var mı?
Yok.
Denemedim mi?
Yok.
Evet. <laughs> Ben Şaban. <laughs> Allah Allah ya. Evet ben Şaban.
Allah Allah. He. Seni izliyorum, devamlı izliyorum.
Öyle mi?
Tabii, devamlı izliyorum.
Nerede?
Senin filmin çok güzel film.
Sabit Kanca mı?
Ya, he. Yani her her filmden güzel.
Vay Sabit.
Her filmden daha şey.
Çok teşekkür ederim.
He.
Peki Sabit Kanca taklidi yapabilir misiniz?
Hı.
Mesela Sabit Kanca şöyle yapıyor ya. Combo yapacağım.
Combo yapacağım.
Ama o çeneyi dışarı çıkarıyor biraz.
Combo. Combo yapacağım. Combo.
Uçamazsın tombiş.
Ne?
Uçamazsın tombiş.
Uçamazsın kombuş. Uçamazsın kombuş.
Tombiş.
Tombuş.
Heh.
Tombuş.
Evet. Peki Gökhan Özen taklidi yapabilir misiniz?
Gökhan Özen.
Aramazsan arama, yar aramazsan arama. Zaten merhem olmazsın sen benim gönül yarama.
Bir sene ben işi etse yine ben bunu yapamam. Bilmiyorum. <laughs> Aramasın arama, arama.
Zaten merhem olmazsın sen benim gönül yarama.
İlaç yok, sevgi var. Müslüm babanız kurban olsun size. Alkışlayın, ellerinizden öpüyorum. <laughs>
Ben de yapabilir miyim bir tane?
Al yap bakayım babacığım.
Evet kardeşim. Oluyor. Patlıcan mı soyuyorsun?
Evet.
İbrahim Tatlıses çok dinlersiniz öyle mi?
Aynen.
Eskiden mi çok dinlerdiniz?
Aynen. Eskiden.
Evet, come on everybody. Yeah, shopping. Teşekkürler, hoşça kal. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz lütfen yorum ve like'larınızı esirgemeyin. Çünkü biliyorsunuz emek veriliyor o kadar. Biz de bunu istiyoruz. Like ve yorum mutlaka, eğer paylaşabiliyorsanız da paylaşın. Bizi çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.